Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün sizlerle beraber gece 3'te 666'yı görüntülü arayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda saat gece 3, bakın saati size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu anda saat gece 3 ve bugün 666 yani şeytanın numarasını görüntülü arayacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz 666'nın şeytanın numarası olduğu iddia ediliyor. Yani şeytanın numarasının 666 olduğu iddia ediliyor. Aynı şeyi iki defa söyledim. Bugün o numarayı yani 666'yı görüntülü arayacağız arkadaşlar, hem de saat gece 3'te. Bakalım ne olacak? Gerçekten 666'yı aradığımızda ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Ama ondan önce aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bu videoyu böyle çok güzel like'lar, yorumlar bekliyorum. Her izleyen mutlaka aşağıdan videoyu beğensin. Bu videoyu patlatalım. Okan Sarıoğlu ailesi bu videoyu böyle patlatsın. Bu tarzda tehlikeli videolara devam edelim. Kanalıma yeni olursanız da mutlaka abone olup bildirimleri açın. 200.000 abone olalım artık. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Bu arada daha önce Dark Web'ten şeytanın iksirini sipariş edip içmiştim. O videoyu da izleyebilirsiniz. Şuraya bir yere koymuşumdur. Evet, kendi telefonumdan arayacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir WhatsApp'tan göstereyim. Bakın. Şöyle profil fotoğrafını göstereyim. Görüyor musunuz? Şimdi WhatsApp'tan önce bir şeyler yazacağım arkadaşlar. Bakalım WhatsApp'tan mesaj attığımızda ne olacak? Bak, yazıyorum şimdi. Merhaba yazdım. Bakalım ne olacak? Merhaba yazdım. Uhu! Görüldü mü? Anında görüldü oldu yalnız. Bir dakika. Bir dakika. Rastgele 666 yazdım. Gene mi görüldü oldu? Oha, gene görüldü oldu. Arkadaşlar mesajlar direkt görüldü oluyor. 666'ya mesaj atıyorum. Direktman görüldü oluyor. Şimdi arkadaşlar görüntülü bir şekilde arayacağım. Cevap vermeyecek galiba. Biraz bekleyelim. Cevap vermiyor arkadaşlar mesajlara. O zaman direktman görüntülü aramak istiyorum ben. Arayayım mı arkadaşlar? Arıyorum arkadaşlar. Evet. Şu anda 666'yı görüntülü bir şekilde aldım. Oho! Açtı. Bir dakika. Ne diyor?
Alo? Ses kesildi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika şöyle. Ne diyorsun lan? Arkadaşlar. Neler diyor? Oo! Ne oldu ekrana? Abi ekrana ne oldu? Arkadaşlar kapatayım mı? Kapattım arkadaşlar, kapattım. Arkadaşlar gördünüz mü? 666'yı görüntülü aradık. Açtı ve çok korkunç şeyler söyledi. Hepsini tamamını anlamadım. Ama gerçekten çok korkunç şeyler söyledi. Beni öldüreceğini söyledi falan. Arkadaşlar. Bir dakika, tekrar arayacağım. Bir dakika. Şimdi tekrardan arayacağım. Bak. Bakalım ne olacak. Ara bir daha. Evet bakın tekrardan arıyorum arkadaşlar. Beni görüyorsunuz. Aha gene açtı. Gene açtı arkadaşlar. Gene açtı. Aha. Bu sefer kendi kendine kapandı. Tam bir şey söylüyorken kapandı. Sesli ararsak ne olacak? Gece 3'te 666'yı görüntülü aradık ve gördünüz, bildiğiniz şeytan gibi bir şey açtı telefonu ve çok korkunç şeyler söyledi arkadaşlar. Oha ya. Abi bak şu <laughs> an tırsmaya başladım. Umarım başıma bir şey gelmez. Ne yapsam? Engelleyeyim mi arkadaşlar? Numarayı engelleyeyim mi? Numarayı engelliyorum arkadaşlar. Engelledim. 666'yı şu anda engelledim arkadaşlar. Başıma bir şey gelmemesi için. Evet arkadaşlar, 666'yı görüntülü. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ah. Bu ne lan? Lan ne yapacağım ben? Ay.
Söndürmem lazım ben. Benim bunu söndürmem lazım. Lan bu ne? Oha! Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar çok değişik bir şey var burada. Bir şey yanıyor burada. Bu ne lan, bu ne? Abi bir şey yapmam lazım. <laughs> Bir şey yapmam lazım. Bu ne lan? Bir şey yapmam lazım. Arkadaşlar yemin ederim bakın elim ayağım titriyor. Arkadaşlar 666'yı görüntülü aradıktan sonra bak. Bak tam şurada. Bak tam şurada. Bir şey yanıyordu arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey yanıyordu. Ne yapacağımı bilemedim. Ondan sonra bakın şuraya geldim. Buradan söndürecek bir şey aradım, tamam mı? Söndürecek bir şey aradım. Sonra buraya geri geldim ve hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Az önce siz de videoda gördünüz. Orada bir şey vardı ve yanıyordu. Yemin ederim orada bir şey vardı ve yanıyordu. <sighs> Abi bunun şeytanla ilgisi var. Bak bunun vallahi bak şeytanla ilgisi var. Bakın. Bak sanki bak küller var sanki, görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar sanki bir şey yanmış, görüyor musunuz? Küller falan var burada. Bak bak bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Küller var. Lan. Lan git. Şeytan içime girecek şimdi. Bakın görüyor musunuz? Bak. Abi ellerim bak kül oldu, görüyor musunuz? Arkadaşlar bak ama neydi o yanan şey, neydi? Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Bir şey yandı orada. Arkadaşlar bakın gerçekten bunun şeytanla bir alakası var. Bilmiyorum ne yapacağım. Lütfen yorumlarda bir şeyler söyleyin. Evet arkadaşlar gece 3'te 666'yı görüntülü aradık. Açtı ve gördüğünüz çok korkunç şeyler oldu. Odamda kendi kendine bir şey yandı arkadaşlar. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Söndürmeye gittiğimde öyle bir şeyin olmadığını gördüm arkadaşlar. Nasıl oldu bu gerçekten anlamıyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Ben bunun şeytanla ilgisi olduğunu düşünüyorum. Bu kesinlikle şeytanla ilgili bir şeydi arkadaşlar. Şeytan belki de hala evimdedir. Bir baksam dışarı falan bilmiyorum. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma yeni olursanız da mutlaka abone olup bildirimleri açın. Sana daha fazla bir şey yok. Kendinize bakın. Görüşürüz.